Merhabalar, Saklı Kumanda'ya hoş geldiniz. Ben Billur. Bugün sizlerle Mortal Kombat filmini konuşacağız. Hangi kısımlar olmuş, hangileri olmamış bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Eğer filmi izlemediyseniz genel bir fikir vermeye çalışacağım. İzlediyseniz de daha detaylı kısımlara giriş yapmaya çalışacağım videonun ilerleyen kısımlarında. Fakat öncesinde kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın demek istiyorum. İsterseniz de çana tıklayarak yeni video yüklediğimiz zaman bu videolardan haberdar olabilirsiniz diyeyim. Açıklamada da Discord sunucumuzun linkini bulabilirsiniz. Eğer sohbet muhabbet etmek isterseniz, son gelişmelerden haberdar olmak isterseniz Discord sunucumuza gelebilirsiniz diyeyim ve filmin incelemesine geçiş yapayım. Her zamanki gibi önce spoilersız olarak başlayacağım ve filme dair görüşlerimi genel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde eğer filmi henüz izlemediyseniz ama izleyeyim mi diye düşünüyorsanız da genel bir fikir sahibi olabileceksiniz. Genel olarak eğer oyunları oynamadıysanız bile Mortal Kombat'ın aslında bir oyun serisi olduğunu biliyorsunuzdur. Bu filmin de bu oyun serisinden uyarlama olduğunu biliyorsunuzdur. Eğer oyun serisini oynamayan bir izleyiciyseniz filmi izlerken biraz kafanızın karışabileceğini, bazı şeyleri anlamlandırmakta sıkıntı yaşayabileceğinizi düşünüyorum. Eğer oyunları ucundan bucağından birazcık da olsa oynamışsanız veya geçmişte oynayıp şimdi tam olarak hatırlamıyorsanız da filmi izlerken bazı şeylerin tanıdık geleceğini söyleyebilirim. Film genel olarak oyunu bilen izleyicilere hitap edecek şekilde tasarlanmış gibi geldi bana açıkçası. Ben oyunlara o kadar hakim olmayan bir izleyici olarak bazı kısımlarda böyle kendimi kaybolmuş hissetmeye başladım. Bazı olayların neden olduğunu anlamak için ekstradan böyle bir üzerinde durup düşünmem gerekti. Ee, yani şey anlamında söylemiyorum, hikaye çok komplike, e, eğer oyunları oynamadıysanız anlayamazsınız demeye çalışmıyorum ama bu basit hikayeyi sadece oyunu bilenlere hitap edecek şekilde çektiklerini düşünüyorum. Tabii şunu da söylemem lazım, oyunu oynayanlara hitap edecek bir şekilde çekmelerine rağmen oyuna doğrudan birebir bağlı kalmamışlar. Bu yüzden de doğrudan böyle dümdüz bir uyarlama değil, değişen bazı şeyler var, ana karakterle ilgili farklı şeyler var. Çünkü oyunlarda olmayan bir karakteri tercih etmişler ana karakter olarak. O yüzden hani hem oyunu bilen kişilere hitap etmeye çalışıyorlar hem de onlara direkt birebir kendi istedikleri hikayeyi göstermek yerine yeni bir şey sunmaya çalışıyorlar. Hani normalde bunun amacı şey olur. Yeni bir izleyici kitlesine hitap etmeye çalışıyorsunuzdur. Arada ufak ufak e, zaten orijinal materyale dair bilgi sahibi olan insanlara gönderme yaparsınız ki yüzleri gülsün. Bir yandan da hiç aşina olmayan insanları bu dünyaya tanıtırsınız. Bence Mortal Kombat'ın filmi buradaki ortada kalmışlığı sebebiyle tam olarak nereye hitap etmek istediğini kendisi de bilmiyor gibi. Hem karakterleri tanıtmaya çalışıyor hem bunda çok başarılı olamıyor. Hem oyunculara gönderme yapmaya çalışıyor ama tam olarak onların istediği hikayeyi anlatmıyor diye düşünüyorum. Hikayenin genelinde fazlasıyla klişe var. Hikayelerin çoğunun temellendirilmediğini düşünüyorum ama bunun da bir sebebi var. Nasıl Avengers filmlerinde farklı farklı kahramanları görüyorduk. Ama Marvel Sinematik Evreni'nde bize bu karakterler önceden birer solo filmde tanıtılıyordu. Daha sonra onları bir araya gelmiş bir şekilde görüyorduk. Böylece mesela Avengers, The Avengers filmi iki bin on ikide seyrettiğimiz bize kahramanları tanıtmakla çok uğraşmıyordu. Mortal Kombat filmi bize tüm karakterleri tanıtmakla uğraşmak zorunda kalıyor. Ama yeteri kadar zamanı olmadığı için bunu çok başarılı bir şekilde yapamıyor. Daha iyi bir şekilde yapabilecekken de daha yüzeysel kaldığını düşünüyorum. Dolayısıyla yüzeysel kaldığı için de karakterlerin gerçekçiliğinde sıkıntı var. Hani şey demeyin işte, hani süper güçleri olan karakterlerin ne gibi bir gerçekçiliği olacak demeyin yani. Ayakları yere basan karakterler olması, inandırıcı olmasını da kastediyorum. Gerçek hayattakiyle birebir olmasını kastetmiyorum. Mortal Kombat filmi için açık bir şekilde şunu söyleyebilirim ki hikayeler ve karakterlerin geçmişi filmin içinde ikinci planda kalıyor. Önemli olan şey bizim oyunlardan tanıdığımız karakterlerin birbirleriyle yaptığı dövüşler. Bu dövüşler hep daha ön planda tutulmuş. Hikayeye, karakterleri buna yönlendirilecek şekilde işlemeye çalışılıyor. Ama zaman zaman bu hikaye işleyişinde sıkıntılar olduğu için e, hani onu görmezden gelip sadece dövüşe odaklanmanız lazım. Sanki hani oyunda bir sinematik sahne çıkartılmış da e, bizim kontrol edemediğimiz bir dövüş var, biz onu uzaktan izliyormuşuz gibi bakarsak daha keyifli bir hal oluyor film açıkçası. Genel olarak filmin içinde dövüş sahneleri, oyuna yapılan doğrudan göndermeler ve e, oyunu andıran müzikler çok başarılı. O konuda haklarını vermek istiyorum. Daha önce de söylediğim gibi oyunu bilmiyorsanız anlamakta zorlanabilirsiniz veya anlamamaya çalışıp sadece düz bir aksiyon filmi gibi izlemeye tercih ederseniz daha rahat bir şekilde zaman geçirmenizi sağlayabilir film. Şunu da söylemem lazım, oyunlarda olduğu gibi Mortal Kombat filmi de yetişkinlere hitap eden bir film. Dolayısıyla çok fazla şiddet, kan, e, gore görüyorsunuz filmde. Tabii normalde oyunlarda olduğu yoğunlukta değil ama Hollywood filmlerinde görmeye alışık olmadığımız kadar çok. Belli noktalarda beni şaşırttı ki yetişkinlere hitap eden bir film olduğunu bildiğim halde. O yüzden yanınızda bir çocukla vesaire izleme konusunda sıkıntı yaratabileceğini düşünüyorum. Şayet izlemediyseniz bu noktaya dikkat etmenizi tercih ederim. Çünkü bazı görüntüler gerçekten hoş değil. Genel olarak spoilersız yorumlarımdan ve görüşlerimden üstü kapalı bir şekilde bahsettikten sonra artık spoilerlı kısma geçiş yapmak istiyorum. Bu noktada artık detay vermeye, karakterlerden, onların ele alınış biçimlerinden, hikayedeki bazı noktalardan şikayet etmeye başlayacağım. Eğer filmi izlemediyseniz bu noktadan sonrasını izlemezseniz sizin için daha iyi olur. Ama eğer spoiler yemek umurunuzda değilse tabii ki devam edebilirsiniz. Öncelikle filmin ana karakteri olarak Cole Young diye bir karakteri görüyoruz. Benim bildiğim kadarıyla, ki daha sonra da araştırdım acaba bilmediğim bir şey mi var diye ve bu bilgiyi onayladım. E, Cole Young karakteri normalde Mortal Kombat oyunlarında olan bir karakter değil. Film için sıfırdan yaratılmış orijinal bir karakter ve Mortal Kombat'taki karakterden bir tanesiyle bir kan bağı oluşturulmuş bir karakter. Daha gerçekçi olmasını sağlamak istemişler büyük ihtimalle. Ama e, karakter çok ilgi çekici bir karakter değil. Genel olarak filmde Dikkat çekmesi gereken, izleyicinin empati kurması gereken karakter ana karakterdir. Bence Cole Young karakteri bu misyonu üstlenmeyi başaramıyor. Başarabildiği tek bir misyon var. O da eğer Mortal Kombat dünyasına aşina değilseniz ve bu filmi izliyorsanız, filmde neler olup bittiğini anlayamadığınız noktalarda Cole Young sizin kafa karışıklığı yaşadığınız konularla ilgili soru soran ve bunların cevabını alan kişi oluyor. Yani hikaye içindeki en önemli misyonun bu olduğunu düşünüyorum. Fakat bunun haricinde filmin içinde iyi ele alınan karakterler de var kesinlikle. Benim aklıma bu noktada gelen üç tane karakter var. Bir tanesi Sonya, bir tanesi Kano ve bir tanesi de Sub-Zero. Onların iyi bir şekilde ele alındığını düşünüyorum. Ee, dediğim gibi daha önce de oyunlara acayip derecede aşina olmayan bir izleyici olmama rağmen Sonya karakteri mesela benim izlerken çok keyif aldığım bir karakter oldu. Ee, yüzde doksan onun olduğu sahnelerde mutlu oldum açıkçası. Bilmiyorum, belki bir kadın izleyici olarak izlediğim için de öyle gelmiş olabilir. E, içlerinde herhangi bir damgası, şu ejderha damgası hani olan kişi olmamasına rağmen Sonya, aralarındaki en badass İngilizce tabiriyle, yani en havalı, en güçlü, kuvvetli, ne yaptığını bilen kararlılıkta bir karakter Sonya. Ve hikayenin sonunda da o izlerden, o damgadan bir tane de kendisi alarak kendisinin aslında bu Şampiyonlar Ligi'ne girmeye hepsinden daha fazla hak kazandığını da göstermiş oldu bence. Ama bilmiyorum bu durum Mortal Kombat izleyenleri rahatsız etmiş midir, etmemiş midir? Ben çok aşina olmayan bir izleyici olarak keyif aldım. Sizin için farklı bir hissiyat uyandırmış olabilir. E, Kano karakteri filmin başından sonuna kadar inanılmaz böyle bir enerjiye sahipti. Hem çok itici bir karakter hem de film içindeki eğlenceli anların yükünü o üstleniyor. İşte yaptığı şakalar, ondan sonra insanların onun e, ayarsızlığına tahammül etmesinin gerekmesi ve hikayenin daha ilerleyen aşamasında da iki taraf arasındaki mücadelenin kızışmasına gele- gelen noktayı Kano sayesinde yaşıyoruz. Dolayısıyla hikaye içinde önemli bir yeri olduğunu düşünüyorum. Sub-Zero da gerçekten filmin başından sonuna kadar ürkütücü bir kötüydü. Hani motivasyonunun ne olduğunu yüzde yüz anlamıyorsunuz. Acayip bir kötü olduğunu düşünmüyorum. Ama kötü de yansıtılmamış tam anlamıyla. Daha iyi yansıtılabilirdi diye düşünüyorum. Yani Scorpion'la arasındaki mücadelenin başlangıcını daha yedirerek anlatabilirlermiş diye düşünüyorum. Çünkü ben hikayeye çok hakim olmayan bir izleyiciyim. E, bu şekilde baktığım zaman tamam evet ikisinin arasında geçmişe dayanan bir rekabet var ama geçmişte filmin başında yaşanan sahnede neden e, Sub-Zero'nun o, o zamanlar ismi Sub-Zero değildi ama olsun, Sub-Zero'nun neden bu kadar şiddetli bir intikam duygusuyla geldiğini ve hani aralarındaki mücadelenin nasıl başladığını daha iyi anlatabilselerdi filmin çok daha ayakları yere sağlam basan bir film olacağını düşünüyorum. Çünkü filmin temeli Sub-Zero ile Scorpion arasındaki mücadele ve bu mücadelenin yüzyıllar boyunca uzanmasına dayanıyor.
Eğer bu noktada daha sağlam bir işleyiş olsaydı filmi daha başarılı bulabilirdik diye düşünüyorum hikaye açısından. Genel olarak şunu söyleyebilirim. Mortal Kombat, Mortal Kombat dünyasını anlatmak üzere bir orijin filmi gibi tasarlanmış. Bazı karakterleri tanıtalım, bazı karakterlerin hikayesinin girişini yapalım. Daha sonra da ikinci, üçüncü artık çekebilirlerse devam filmlerinde de bu dünyayı genişletelim. Daha fazla dövüşe ve mücadeleye, ondan sonra şiddete yer verelim diye düşünmüşler. Tam olarak isteneni veren bir film olduğunu düşünmüyorum. Çünkü oyunları oynayıp çok sevmeyen pek çok yorum da gördüm. Dolayısıyla belli ki tüm oyuncu kitleye hitap etmeyi de başaramamış. Dolayısıyla hedef kitlesine de tam hitap edemeyen bir yapım olduğu için, hikaye noktasında bazı eksikleri olduğu için eksik bir yapım olduğunu düşünüyorum. Hikayenin ilk yarısı çok ağır ilerliyor, karakterleri tanıtmaya çalışıyor, aynı anda çok fazla şey yapmaya çalışıyor. İkinci yarısında işin içine dövüşler, aksiyonlar, şiddetler vesaire girince daha hızlı akan bir film haline geliyor. Bir aksiyondan başka bir aksiyona geçtiğimiz bir şeye dönüşüyor. Biraz daha izlenebilir bir hale geliyor. Film için genel olarak şunu düşünüyorum. Eğer filmi hikayesini önemsemeden izliyorsanız beğenmiş olabilirsiniz. Eğer filmi oyunlara birebir bağlı kalmasını önemsemeden izliyorsanız beğenmiş olabilirsiniz. Çünkü genel olarak dövüş sahneleri e, oyun oynayan kitle için tatmin edici görünüyordu bence. Ama bu konuda sizin yorumlarınızın ne olduğunu daha çok merak ediyorum. Özellikle oyunu oynayan izleyiciler ne düşünüyor daha çok merak ediyorum. Ben izlemeyen bir insan olarak görüşlerimi paylaştım. Sizin de görüşlerinizi yorumlarda bekliyorum. Neleri beğendiniz, neleri beğenmediniz? Hangi kısımlar hayal kırıklığı yarattı, hangi kısımları çok beğendiniz ve devam filmi gelmesi konusunda ne düşünüyorsunuz? Ee, bu arada sonda değineceğim deyip değinmeyi unutacağım bir kısım olacaktı. O da finalde gördüğümüz kısımdı. Normalde benim bildiğim de kadarıyla Mortal Kombat'in asıl karakteri Johnny Cage ve biz bu filmde onu görmedik. Ama finalde Cole karakterini Hollywood'a gidip Johnny Cage'i bulma girişimi içindeyken gördük ve bizlere devam filmi gelirse Johnny Cage'i de göreceğiz arkadaşlar imajı verildi ki filmi beğenmiyorsanız bile çok gömmeyin ki devam filmi gelebilsin demişler gibi hissettim açıkçası. Tabii burası birazcık şey, e, benim dalga geçtiğim bir kısım ama öyle bir yanı da var gibi geldi açıkçası. Öyle olursa ikinci filmde ana karakter olarak e, onu mu göreceğiz yoksa Cole'la aralarında bu başrol kısmını bölüşürler mi, ne yaparlar merak ediyorum. E, siz ne düşünüyorsunuz onu da merak ediyorum. Yorumlara görüşlerinizi bekliyor olacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.